Kocaeli'ni afetlere dirençli bir şehir hale getirmek için çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi, olası bir durumda Marmara bölgesine afet mutfağı olarak hizmet vermesi planlanan gıda üretim tesisinde çalışmalarını sürdürüyor.
Sistemimiz var. Biz bir
Tesisi inceleyen Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Hayri Baraçlı, Büyükşehir Belediyesi olarak afetlere dirençli şehir Kocaeli'yi inşa etme çabasında olduklarını vurguladı. 5300 metrekarelik tesisin tüm kapalı alanlarında incelemelerde bulunan Genel Sekreter Baraçlı, Büyükşehir yetkili personeli ve firma temsilcilerinden bilgi aldı.
Bir ay içinde tamamen üretimimizi buraya
Baraçlı'ya Genel Sekreter Yardımcıları Numan Balaban ve Ali Yeşildal, Antik Kapı Genel Müdürü İslam Yücel ile Yapı Kontrol Dairesi Başkanı Serkan Ihlamur eşlik etti. Başiskele'de projelendirilen tesisin büyük oranda tamamlandığını vurgulayan Genel Sekreter Baraçlı, olası afet durumlarında Marmara bölgesine hizmet etmek amacıyla kurulan Hızır 41 Afet Mutfağımız, 5300 metrekare kapalı alana sahip. Tesiste kuru ve soğuk depo alanları, ekmek üretim fırını, gıda hazırlık, pişirme, paketlenme ve sevkiyat bölümleri bulunacak. Günde 36 bin kişiye 3 öğün yemek ve 100 bin kişiye çorba ikram edebilecek kapasitede olacak şeklinde konuştu.